ChatGPT aslında düşündüğünüz kadar güçlü bir araç değil arkadaşlar. Bunun sebebi aslında ChatGPT şu işlemi yapıyor. Bir input var, ardından burada bir değerlendirme gerçekleşiyor ve anlık bir şekilde size geri dönüş yapıyor. Bunu otomasyona bağlayabilirsiniz ama sonuç itibariyle yine sadece size cevap verebilir. Generative AI olarak resim üretebilir, PDF dokümanı üretebilir, yazı üretebilir, blog post üretebilir ama sonuç itibariyle limitleri var arkadaşlar. Zaten AI agentların devreye girdiği noktada burası. AI agent şu şekilde çalışıyor. Bir input geliyor, sonra içeride bir değerlendirme oluyor ve ardından AI agent aşağıdaki tool'larını çağırabiliyor. İşlem yapma yeteneğini burada kazanıyor. Bunun altında mesela tool'ların altında sub workflow'lar tanımlayabilirsiniz. Bunun gibi ve dallandırabilirsiniz. Bunun altında mesela YouTube otomasyonunu buraya bağlayabilirsiniz. Ama normal standart LLM'ler bir YouTube otomasyonu yapamaz. Ama bu şekilde bir AI agent'ın altında daha kompleks işlemleri yapabilirsiniz. O yüzden AI agent mantığı normal standart LLM'lere göre, yani ChatGPT diyelim bu senaryoda, daha avantajlı ve kuvvetli.